Merhabalar ve hoş geldiniz o zaman Ege Bey, onu da söyleyeyim aramıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
<laughs> İngiltere'ye de.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Şimdi o zaman e, ben başlatayım. E, biliyorsunuz işte e, startup vizelerimiz Ankara Anlaşması bittikten sonra bir alternatif olarak startup vizelerimiz başladı. Ve e, çok yeni bir başvuru olduğu için de e, insanlar müvekkillerden çok çok soru almaya başladı.
Evet.
Ve bunları da göstermek amaçlı, biraz bilgi verme amaçlı, yani şu anda Ege Bey'in e, endorsement body'sinden onay gelmesi en yani en şey aşaması buydu, değil mi?
Hı hı.
En zor aşama buydu.
<unintelligible> Evet.
Bu aşamaya yani e, başarıyla tamamlanmış olmamız, bunlar çok önemli şeyler. Onun için biraz e, Gökhan Bey, özür dilerim sizi tanıtmadım. Gökhan Bey business plancı, <laughs> business plan yazarımız.
Estağfurullah, rica ederim. Rica ederim.
E, ondan sonra biraz ondan bilgi alacağız.
Hı hı.
Biraz Ege Bey bize nasıl e, bu tecrübeyi biraz anlatmasını istiyorum ki gelecekteki olan müvekkillerimiz de e, hangi aşamadan geçecekler, nasıl bir evrak toparlama olması gerekiyor, bizden neler istediler, ondan sonra endorsement'la nasıl e, bir başvuru yapabildik.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz Ankara Anlaşması'nı böyle bir e, baz alırsak, e, Ankara Anlaşması'nda ilk başta her şeyi hazırlayıp Home Office'e gönderiyorduk, değil mi? Ama bu startuplarda e, maalesef ilk önce endorsement'tan e, bir onay almamız gerekiyor. Endorsement'ı geçtikten sonra biz Home Office'ten bir e, başvurumuzu yapabiliyoruz. Şimdi güzel tarafı Ege Bey'in onayı geldi ve endorsement'tan şöyle güzel bir şey geldi.
Evet.
Ya startup yapabilirsin ya da direktmen Innovator'a geçiş de yapabilirsin diye bir e, güzel bir sonucumuz geldi. Ege Bey Innovator'a tamamen geçiş yapmak istiyor, startup'tan değil. Innovator'a geçiş yapması için de bir aşamaya şimdi giriş, girişmiş olacağız. Şimdi başta e, istiyorsanız bir Ege Bey'le görüşelim. Ege Bey biraz daha anlatmış olsun.
Tamam.
Ondan sonra da Gökhan Bey bizi daha iyi yöneltir.
Tamam. Eee, ben şöyle başlayayım. İlk önce toparlamamız gereken evraklar vardı. İşte öğrencilik belgesi, fi- kimlik fotokopileri ve buna benzer bir sürü evrak istendi. İşte e-Devlet'ten alabildiğimiz çeşitli, eee, evraklar vardı. Ne yaptığımıza dair, hani startup'ımızı kuracağız ama hani buna dair nasıl bir experience'ımız vardı önceden, bununla ilgili neler yaptık, işte nasıl kurslar aldık vesaire ya da önceki deneyimimiz nedir? Bunlara dair kanıtlar sunduk. Evrakları toparladık. Açıkçası söylemek gerekirse benim beklediğimden daha az evrak vardı. Yani bu çok brief bir hani work istiyordu açıkçası. açıkçası. Yani çok zor bir e, tarafı yoktu bunları toparlamanın. Daha ziyade bundan sonra ilk önce business planı yapmak geliyordu. Ya açıkçası ben daha hands on bir şey bekliyordum ama ya ben hiçbir şey yapmadım. Yani sadece evrakları toparladım. Business'ımın ne olduğunu söyledim. Üç kere business planı yapan adamla toplantı yaptım. İyice bütün detaylarını anlattım. Adam da buna göre bir business plan çıkarttı. Ve hani hızlı bir prosesti açıkçası. Ben bu kadar ne hızlı olmasını ne de kolay olmasını bekliyordum. E, bu olduktan sonra işte endorsement body'ye yollandı. Bu da çok çabuk bir hani şeyle sonuçlandı. Çok hızlı bir e, onay ile sonuçlandı ve benim beklediğimden daha üst bir vizeye geçiş yapmamı sağladı. Yani daha home office'ten hani bekleyeceğim ama yani endorsement body onayladıktan sonra hani muhtemelen o da onaylanır diye düşünüyorum. Yani çok aslında e, hands off ve aynı zamanda çok uğraşın olmadığı bir e, şey oldu benim için. Başvuru süreci oldu ve yani gerçekten hani çok memnun kaldım hani hem e, business plan kısmından hem başvuru kısmından ben hiçbir şey yapmadım. Sadece evraklarımı submit ettim ve bitti yani <laughs> açıkça söylemek gerekirse. Çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim Ege Bey. İşte bu startuplarda daha değişik olan şeyler, işte bizim müvekkillerin en çok merak ettiği şey Ankara Anlaşması'yla nasıl bir ya da değişik olanlar ne? Mesela sen şimdi çok güzel bir şey söyledin. Fazla bir evrak toparlamak zorunda kalmadan ben sadece sunumumu yapıp business plan e, hazırlanıp endorsement'a gönderildi dedi. Ve fazla bir uğraşı olmadı dedi.
Evet.
Mesela Ankara Anlaşması'nda bunların hepsi toparlanması gerekiyor ve ikna etmemiz gereken bir karşıda bir home office var. E, maalesef onu da ikna etmek bu aralar biliyorsunuz son döneme geçişte daha zorlaştı.
Evet.
Yani startup'ta e, müvekkillerimizin şunu bilmesini istiyorum. İlk başta endorsement'ı almadan business planı yaparken inan fazla bir evrak istenmiyor müvekkillerimizden. Ve sadece onların burada nasıl e, yenileyici bir e, iş yapabileceklerini ve bunu ikna etmemiz gerektiğini, endorsement'a her şeyi hazırlayıp göndermek zorunda olduğumuzu bilirlerse daha net olurlar ve e, bu başvuru yaparken de biraz daha rahat olurlar diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü şu anda biraz korku var, nasıl olacak diye düşünceler var Ege Bey. Çok teşekkür ediyorum. Ama bundan sonra bir de endorsement'ımız vardı. Onu da Gökhan Bey bize şimdi anlatacak. Business planımızı hazırladık, bütün evraklarımızı hazırladık. Ondan sonra Gökhan Bey e, devreye girdi.
Hı.
Şimdi de o bize anlatsın. Endorsement'ın sürecini, daha iyi olur.
E, merhabalar tekrar. Ege Bey gelin ata binmiş ya nasip demiş ama büyük ölçüde hayırlı olsun diyebileceğimi düşünüyorum. Çünkü şu aşamadan sonra şeytan kulağına kurşun, pek bir sıkıntı beklemiyoruz.
Evet.
Çünkü endorsement dediğimiz şey, kavram Home Office'in onay verdiği bir business planla aynı e, kapıya çıkıyor. Çünkü şimdi izah edeceğim gibi endorsement dediğimiz olay, süreç zaten Home Office'in kendi karar alma yetkisini e, bir çözüm ortağına devretmesi anlamına geliyor. Bu bağlamda da çok sizin adınıza sevindim. Dediğiniz gibi sade, derli toplu, çok fazla aman aman evrak gerektirmeyen bir süreç. Bence bunun en önemli nedenlerinden birisi business planın başvurunun bel kemiğini oluşturması. Sizin de söylediğiniz gibi bu her başvuruda, her vize başvurusunda öyledir. Ama adı üstünde startup innovator başvurusu yapıyorsanız neyi startup edeceğinizi, orijinalitenizin ne olduğunu, gene aynı şekilde innovator yapacaksanız quote unquote tırnak içerisinde neyi inove edeceğinizi, yaratacağınızı, oluşturacağınızı, U K'ye katkı olarak sunacağınızı çok güzel ifade etmek gerekiyor. Burada da yine bir başka deyimle ifade etmek istiyorum müsaadenizle. Hani işte ressam çok kolay çizince işte üstad üç dakikada yapmışsın demişler. O da e, otuz sene artı üç dakika demiş ya, böyle çok e, klişe bir anekdot anlatılır. Ayıptır söylemesi, benim otuz değilse de e, yaklaşık yirmi yıllık bankacılıktan gelen bir raporlama e, deneyimim var. Sağ olsun Emel Hanımlar gibi, global e, gibi e, değerli hukuk kurumlarına çözüm ortaklığı yaparak bu anlamda elimden geldiğince çözüm üretmeye çalışıyorum. Home Office'ten farklı olarak endorsement body'lerin olmasının da şöyle bir faydası oldu. Bunu ancak bu ilişkileri nasıl geliştirdiğimi anlatarak işte o hani kolay görünen, ki kolay görünmesi benim çok sevindiğim bir şey. Ama bizim tarafımızdaki işleyişini biraz ayrıntılandırayım müsaadenizle. O da şu şekilde.
Ha, Gökhan Bey, e, lafınızı hemen bir şey eklemek istiyorum.
Ha, buyurun lütfen. Lütfen.
E, tamamen o konuya geçiş yapacaksın da burada çok önemli bir bilgi var. Endorsement'lar her yazılan kişiye de geri dönüş yapmıyor maalesef. Yani endorsement body'yi bul, bulma, yani onlarla bir iletişime girme, inan bana başlı başına bir iş olarak görünüyor.
Evet, evet.
Ve şu anda sizin en güzel e, başarıyı yapabildiğimiz şey endorsement'la gerçekten de bir e, iletişimimiz var ve onlardan onay alma şansımız çok güzel oldu.
Şimdi estağfurullah.
Yani bunlar her kişiye de vermiyorlar ve o süreci de anlatmanızı istiyorum Gökhan.
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Çok haklısınız. Hatırlattığınız için de teşekkürler. Ben o zaman biraz daha <laughs> geriye sararak başlıyorum. Ankara Anlaşması'nın artık hani bittiği, biteceği, akıbetinin ne olduğu belli olunca e, mevcut veya yeni oluşturmuş vize türlerine de e, Ege Bey de bunun sağ olsun canlı kanıtı zaten, e, bir ilgi oluştu ister istemez. Bu ilgi bizi de etkiledi. Çünkü biz de bu işin business tarafındayız. Dolayısıyla bu endorsement body'lerle e, Home Office'in sitesini açtığımızda yaklaşık kırk civarında, tam olarak söylersek kırk iki farklı internet sitesinin olduğunu görürüz. Endorsement body'lerle ilgili. Bu kırk iki endorsement body'lerin e, dört tanesiyle, özür dilerim, e, geçtiğimiz haftalarda beşincisi eklendi. beş tanesiyle ben yazışmalarıma başladım. Fikir vermesi açısından hani söylüyorum. Bunu söylememde de bir sakınca yok. Çünkü e, Bunlar gerçekten endorsement e, piyasası da demiyorum ama verilen endorsementların önemli bir kısmını tek başına yüklenen kurumlar. Bir tanesi geçtiğimiz on sekiz ay içerisinde yüz elli endorsement vermiş. Bir başkası yüzün biraz üzerinde bir rakam vermiş. Dolayısıyla deyim yerindeyse bu piyasaya hakim olan, belirleyici olan kuruluşlar. Bunlarla yazışmalara başladım. Kendimi tanıttım. N D A dediğimiz non-disclosure kapsamında tabii ki bir takım özel kısımlarını, isimleri çıkararak şu ana kadar hazırlamış olduğum değişik türden business planları da kendileriyle paylaştım. Dolayısıyla bankacılık günlerinde de yaşadığım şekilde ilk önce pazarlama müdürü, sonrasında dur bir bakalım bu adam ne diyor diye genel müdür, onun sonrasında bir direktör ve sonunda da bu saydığım beş yerin hepsinde de bizzat yönetim kurullarıyla şu anda da keyifle yaptığım gibi Zoom toplantıları yapmak gibi e, toplam iki buçuk üç ay süren ama çok verimli sonuçlar aldığımız bir sürece girdim. Bunun sonucunda da bu beş endorsement body'nin e, kendi adıma, global adına e, gururla söylüyorum, hani kişisellikten uzak olarak inanın, e, beş farklı endorsement body'sinin trusted partner'ı olarak e, kendileri tarafından, ben siz yapın demedim, sağ olsunlar, trusted partner'ları olarak tanındı. Ee, hani yine kendimi bir tarafa çekerek ekip ruhuyla söylüyorum. Emel Hanım'ın dediğine de katılmamak mümkün değil. Bu gerçekten de çok e, sarf edilen emeğe değen türden bir e, ilişki e, açıkçası. Son derece kıymetli. Çünkü şöyle söyleyeyim e, Ege Bey, sizin dosyanız özelinde e, şu anda bizim sahip olduğumuz avantaj abartısız şöyle bir şey. Anca böyle bir benzetmeyle anlatabilirim. Düşünün ki Emel Hanım, hani biz Ankara Anlaşması'nda business plan dosya gönderiyorduk ya. Home Office'e dosya gönderdiğimizi o dosyadan iyi güzel beğendik ama şurasının şurasını değiştirip bir daha sunun dediklerini düşünün. Biz onları değiştirip bir daha sunuyoruz. İyi tamam ama bir saniye ya, işte son dakikada Nigel bir şey söyledi. İşte pazarlama bütçesini atıyorum dört binmiş, onu sekiz bin yapın. Vay efendim, karlılıkla biraz oynasanız çok mu zor olur? Veya işte fikriniz çok güzel, orijinal. Bunu e, bu biraz hani paylaşmamda sakınca yok. Ege Bey'in e, business planıyla alakalı mesela. E, bunu gayet güzel ifade etmişsiniz ama bullet point halinde yapsanız, İngilizcesine bir takım ifadelerin altını çizseniz ki hani daha yaratıcı tarafımızı ön plana çıkarmış olalım gibi. E, yükte ağır, pahada e, yükte hafif, pahada ağır hesabı görüntüde küçük görünen ama son derece yaşamsal olan bir takım değişiklikleri yapıp tekrar tekrar gönderebiliyoruz. Böyle bir avantajımız var.
Dolayısıyla endorsement'ı e, teoride pratikte belli bir vadede alamamamız gibi bir şey hani yok demek e, hiçbir zaman bana bilimsel <laughs> gelmez ama oldukça düşük bu denklem içerisinde bakarsak. Zaten e, Ege Beyciğim, hani sizin e, business plan ve onu bizim e, paketleyerek farklı şekillerde sunmamız ve bu yazışmalar sonucunda isterseniz startup, isterseniz innovator diye bir pencere açmaları bile bence bunun bir kanıtı. Çünkü takdir edersiniz ki e, innovator e, gerektirdiği sermaye bir tarafa dursun, gerçekten çok daha e, yani zor kabul gören bir taraf.
Zor.
Hani o anlamda siz eminim ki zaten farkındasınız. Hani bu gö- kolay görünen e, süreçte bu İngilizlerin to grease the machinery derler. Hani ayıptır söyleyeyim, makineyi yağlamak derler ya. Bürokrasinin e, çarklarının <laughs> rahat dönmesi için, smooth hareket etmesi için işte o bürokratik makineyi yağlamak gibi bir e, bakımını yapmak gibi o makinenin aslına bakarsanız bir parçası haline gelmiş olmak gibi bir avantajımız var.
Aynen. <chuckles> Evet.
Dolayısıyla biz sistemin tamamen dışında değil, bilakis son derece hayati bir noktasındayız desem abartmış olacağımı düşünmüyorum. Ki la
Güzel, güzel olan taraf da Ege'nin e, bu startup'ın o kadar yeni bir vize türü ki ne ve Ege bunlardan yani ilkleri diyebiliriz değil mi Gökhan Bey almış olmalı şey.
tabii. Tabii ki, tabii ki. Yani şu anda e,
Yani bunun e, gerçi bunları bunu yapma sebebimiz zaten Ege Bey'den şunu duymaktı. Gerçekten de fazla e, bir yani bu bir zor bir başvuru. E, eğer e, gerçekten de bu işi yapacaksanız e, böyle bir yardımımız var.
tabii, tabii, tabii,
Ve gerçekten Gökhan Bey'in dediği gibi de eğer home office'e değil de endorsement'tan böyle bir fikirler alabiliyorsak business plan ile ilgili, demek ki ne bu başvurularımız daha iyi onay alma şansımız var bence.
tabii, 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 kesinlikle,
Ve e, müvekkillerimiz, gelecekteki müvekkillerimizin hepsinde bunu bilmesini istiyorum. Mesela Ege Bey, siz e, sizle mesela bu bunu başladığımızda e, sizden e, sizin mesela çok güzel bir research'ünüzü görmüştüm, böyle bir araştırmanızı
kesinlikle,
Evet.
görmüştüm. Bunu tabii ki göndermemiz gerekiyordu ve orada çok güzel açıklayıcı olarak e, ilgilenmişsiniz. Ben bu işi yapacağım. Yani çok nettiniz hangi işi yapmak istediğinizi.
Evet.
Bazen bazen müvekkiller oluyor. Telefon ediyorlar. E, işte Emel Hanım ben böyle bir durumdayım, ne yapabilirim diye bana sorular geliyor. Aslında net olmak en güzeli bu başvurularda. Ve sizin bu anlamda Ege Bey'in gönderdiği bütün e, işte araştırmalar, her şey çok düzgündü.
kesinlikle. Tabii, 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 tabii.
Ee, biraz onu söyler misiniz Ege Bey? Mesela siz o araştırmaları nasıl yaptınız? Hangi aşamalardan geçtiniz? Nasıl netleştirdiniz bu olayı?
Tabii.
Şimdi şöyle bir şey var. Dediğiniz çok doğru. Ee, yani kesinlikle net olmanız lazım. Çünkü ne yaptığınızı bilmiyorsanız bu iş çok zor olur. Yani çok karmaşık bir hale gelir. Yani ben şöyle söyleyeyim. Ben dört senedir bu işi yap, yani bu şeyin içerisindeyim. Yani bu zaten Avrupa Birliği vatandaşlığım vardı benim. Yani buraya gelme fikrim vardı. Buraya gelip ben direkt şey yapacaktım. Hani, e, başlayacaktım bu işlemlere ama biliyorsunuz, e, Brexit oldu ve benim önüme bir taş koydular. Ben bundan dolayı yani, e, vize çözümüne doğru gittim. E, şöyle bir durum oldu. E, ben dört senedir ben ne yapmak istediğimi biliyordum aslında. Yani property üzerine bir şey yapmak istediğimi biliyordum. Ve bunu nasıl geliştirebilirim üzerinde sürekli çalıştım. Yani, e, marketing tarafı olsun, atıyorum lead generation olsun, hani property'leri nasıl bulabilirim, network'ümü nasıl geliştirebilirim, nasıl improve edebilirim üzerine sürekli zaten çalışıyordum. Ve bunun yani her, e, yıl üstüne koydum. İşte İstanbul'da da yaptım yapmak istediklerimi. Kendime de buldum, babama da property'ler buldum. Onun üzerinden network'ümü geliştirdim. İşte son, en son üç buçuk milyon pound, e, para raise ettim yatırımcılardan vesaire. Bir sürü, e, bu tarz girişimlerim oldu. Yani hiçbir zaman pasif olup ya ben de şunu yapsam çok güzel olur tarzı bir şeyle yola çıkmadım aslında. Hani ne yapacağımı keskin çizgilerle bildiğim için hani benim business planı dökmem, bunu adama, e, business plan yazan adama anlatmam çok kolay oldu. E, siz de hani eğer bu tarz bir vizeye başvurmak istiyorsanız ne yapmak istediğinizi bilirseniz hiçbir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Yani hani, e, derseniz ki ya işte şu güzel olur, şunu da yapayım, hani bilmiyorum hani nasıl olur ama benim için çok zor olurdu. Çünkü ne yaptığımı bilmeyen bir insan olarak, yani önünü görmeyen bir insan olarak yola çıkmaya benziyor bu. Yani hani ben mesela şu, bilmeme rağmen şu an İngiltere'deyim ve aslında gene de bir şey var önümde. Hani ne yapmak istediğimi biliyorum, ne yapacağımı biliyorum ama hani bir gene sonuçta bir hani bekli bir şey bekliyorum. Onayla, Home Office'ten onaylanmasını bekliyorum. Eğer durum ters olsaydı mesela benim için çok zor olurdu. Ya işte hani şunu şöyle mi yapsam mı yapsam'a girdiği zaman çok zorlaşabilir bir hale geliyor. O yüzden hani kesinleştirip ve çizgileri koyduktan sonra kesinlikle hiç problem olacağını düşünmüyorum. Hani bu ekibin yardımıyla da sonuçta çok iyi yardım ettiler gerçekten her konuda. Yani hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum. Sadece kafada netleştirmek çok önemli olduğunu düşünüyorum. Onun dışında geri kalan çok çok az bir kısım var yani.
Yeah.
Hani önemsiz denebilecek kadar bir kısım var, o kadar.
Yok, süper. Ya dediğim gibi Ege Bey, sizin başvurunuz ilklerimiz. Ondan sizin böyle e, görüşmek istemiştim. Çok da güzel oldu. Müvekkillerimiz bayağı bir e, bunu gerçekten bekliyor, böyle bir videoyu. Bir insandan bunu duymak çok e, onları da rahatlatacak diye düşünüyorum. E, dediğim gibi Ege Bey'e çok katılıyorum. İşinizi biliyorsanız, e, ikna edici tarafınız çok iyiyse o işte zaten gerisini biz hallediyoruz sizin için. Dediğim gibi bak Gökhan Bey de endorsementlarına görüşmeler, Ya en bunun her an bu startup'ın en önemli e, bölümü business planla endorsement body oluyor. Ve bunu eğer geçiştikten sonra zaten home office'e başvurumuzu çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Onun için Ege Bey, sizin research'leriniz, yani araştırmanız, ondan sonra ne yapmak istediğiniz, e, inanın bana bu en temel e, şeydi bizim için. Onu siz yaptınız. Gökhan Bey de endorsement, işte business plan'dan sonra endorsement'larla görüşme yaptık. Yani bu müvekkillerime söylemek istediğim şey şu. Başvurmayı istiyorsanız sadece net olmamız gerekiyor. Ondan sonra business plan'ı çok rahat bir şekilde, çok düzgün bir şekilde yapıp zaten endorsement bize nereleri değiştirmemizi istediğini de zaten kendileri de söylüyor. Oraya da geçiştikten sonra home office'e çok rahat bir şekilde başvurularını yapabiliyorlar.
Kesinlikle. Ben bir şey daha ekleyebilir miyim?
Tabii ki de.
Ee, ben bu prosesi yani kesinlikle insanın tek başına yapabileceği bir şey olarak da görmüyorum ayrıca. Yani hani yani bu öyle bir şey söz konusu değil. Hani onu da eklemek istiyorum. Hani yani insanlar düşünüyordur ya çok para falan vesaire. Ya aslında değil. Çünkü yaptığınız iş, iş gerçekten çok değerli. Yani bir insanın bunu tek başına yapması mümkün değil. Bu kontakları kurması, ne yaptın, ne yapmak gerektiğini bilmesi ya da business planı kendisi yazması. Ben kaç tane business plan yazdım aslında bugüne kadar ama yani endorsement body'nin ne istediğini bilmeden yazdığınız şeyin onlar için tatmin edici olması çok mümkün değil. Ya da yani bu adamlar ne istiyor bilmeden bir işi yapmak mümkün değil. O yüzden yani benim herkese tavsiyem olsun hani bu şeyden geçmiş olarak yani gerçekten bu servisi kullanmaları gerçekten hani onlar adına hem yıpratıcı olmayan hem de daha hızlı bir şekilde sonuç alabilecekleri bir şey olmuş olur. Yani hani bunu da söylemek isterim.
Kesinlikle Ege Bey, aynen size katılıyorum. Gökhan Bey, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? Bizim ya da benim unuttuğum.
Ben son Yok, çok teşekkür ediyorum e, ikinize de. Ben sadece şunu eklemek isterim. Startup'tan, Innovator'dan e, bahsettik. Ayrıca hani Global Talent e, vize diye, Sole Representative diye Ankara Anlaşması'nın sonrasında gündeme gelen başka vize türleri de var. O vize türlerinde de benzeri bir sosyal sermayeye sahip olduğumuzu söylemek istiyorum. Yani hani bağlantılarımız, template'lerimiz, neyin nasıl yapılacağını Ege Bey'e de teşekkür ediyorum. Teveccühü, estağfurullah rica ederim diyerekten. Ee, kendisinin de bahsettiği bu işi kolaylaştıran hayati noktadaki, yaşamsal noktadaki evrak anlamında, kurulacak ilişkiler anlamında da biz hazır vaziyette, hatta iş yapmaya başlamış durumdayız. Sadece bunu da son bir not olarak belirtmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah bütün bilgileri vermiş o, yani verebildiğimiz kadar bir bilgi vermişizdir. Ee, yani aramak isteyen insanlar tabii her zaman bize ulaşabilirler. Kendilerine e, Ege Bey nasıl e, bu prosedürü yaptıysa onları yine anlatma şansımız var. Yani böyle. Onun için çok teşekkür ediyorum bu katıldığınız için. Kendinize çok iyi bakın o zaman.
Ben, ben teşekkür ederim Emel Hanım'a.
<laughs> Görüşmek üzere. Ege Bey, yine sizinle görüşeceğiz. Daha işimiz bitmedi.
Tamam Emel Hanım. Ben size Rike- Recording'den sonra birkaç soru daha sorabilir miyim şeyle ilgili? Company setup vesaire ile ilgili ben buraya geldim. <laughs> Onlarla da ilgili birkaç şey sormak istiyorum.
Tabii tabii. Recording'i şu anda durdurmam lazım Ege Bey. İki dakika bekleyin lütfen.
Tamam. Tamamdır.
Selamlar.
Görüşürüz Gökhan Bey.
Görüşürüz. Görüşürüz Gökhan Bey.